Eshab-ı Kehf'in isimlerini ezberledik bu hafta. Okuyun bakalım. Yemliha.
Yemliha, Mislina, Bestelina, Mernuş, Debernuş, Şadenuş, Keştedayyuş, Kıtmir.
Eshab-ı Kehf'in isimleri çok kıymetlidir. Kim bu isimleri ezbere okursa, ezberlerse Allah onu her türlü kötülükten korur, istediklerine nail eder. Bu isimler bir evin kendisine yazılsa o ev asla yanmaz. Bir gemiye yazılsa o gemi batmaz. Bir araca binerken bu isimler okunsa o aracı her türlü kazadan, kötülüklerden Allah ne yapar? Korur. Bu yüzden eski alimler ne demiş? Eski ilim ehli insanlar demiş ki Eshab-ı Kehf'in isimlerini çocuklarınıza öğretin demiş. Şimdi biz bu isimleri ne yaptık? Öğrendik. Bunları ne yapacağız? Okuyacağız. Allah bizi her türlü kötülükten koruyacak.